Wow! Bu pahalı sarıyla seni tanıyamadım resmen. Şaka yapıyorum, bana aldırma lütfen. Şimdi gel. Şu suyu iç hemen. Çünkü Sunny bir kere makyaja başladı mı bir daha fırsatın olmaz. Birazdan geliyorum. Gör bakalım, kartallar ve yılanlar savaşırken neye benziyorlarmış. İşe yaradı mı? Hadi çabuk yatır onu şuraya. Ben de Veer'ı arayayım. Asıl drama şimdi başlamak üzere.
Sen ne sandın Mayuri? O kadar aptal mıyım sence? Ben bir yılanım. Böyle saçma tuzaklara düşmem ben.
Bani neden açmıyor?
Parti başlamak üzere ve ben daha üstümü değiştirmedim ve Tanrı bilir Sunny nerede. Seni odana bırakayım dedim ama mahremiyetine saygısızlık etmek istemem.
Tabii daha önce dört kez kapıyı çalmadan odama girdiğin gibi mahremiyete çok önem verirsin sen.
Veer, hepsini geç ve kapıyı aç.
Ne yapıyorsun sen? Bırak diyorum. Bırak. Bırak diyorum. Yardım edin.
Seni var ya.
Ama ben ama...
Bu ne cüret?
A, a,
Ona nasıl dokunursun sen? Nasıl yaparsın böyle bir şey ha?
a,
He?
a.
Bana makyaj yapmasına izin verdim çünkü Mayuri onun asistanı olduğunu ve ona güvenebileceğimi söyledi. Ama o bunu yaptı.
Kalk. Özür dile yoksa elimde kalacaksın. Özür dile.
Ben, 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 ben efendim sadece ben dövmeyin efendim lütfen. Ben...
Bu ne cüret Sunny? Seni rezil. Kadına hiç mi saygın yok? Gözüm görmesin, kaybol.
Ha.
Özür dilerim Bani.
Geç.
Kime neyi göstermeyi amaçlamıştım bilmiyorum. Ama her neyse gerçek bir fiyaskoydu. Bundan sonra sakın beni hafife alma, olur mu? Planladığın her neyse onu yerle bir edeceğim. Ve bunu Veer'e yaptıracağım. Senin icabına o bakacak. Hiç merak etme.
Göreceğiz.
Tatlım, tat... Sen iyi misin? İstersen onu öldürürüm.
Hayır, bunu istemiyorum.
Neden bir şey yapmadın? Ben böyle aciz kadınları sevmem. Bana gelince her zaman savaşa hazırsın. Savaşçı prensese dönüyorsun. Şimdi ne değişti?
Kıyafetimi düzelteyim.
Bani Viranshu Singanya ile evlenmiş.
Bir daha beni sürüklemeye kalkma sakın.
Hayır dur. Tamam tamam dur. Özür dilerim. Bir, bir daha yapmayacağım tamam.
Beni sinirlendirme demiştim sana.
Ee, ta, tamam anladım tamam. Burada ne yapıyorsun? Bani'nin gerçek formunu Veer'e ifşa etmene gerek yok şimdi. Ona zaman vermeliyiz. Çünkü ondan nefret etmiyor. Altın Çağ'da ne olduğunu hatırlıyor musun? Karşısında bir yılan olduğunu bilmesine rağmen ona saldırmadı. Aksine deliler gibi aşık oldu.
Sakin ol Şukla. Siz kartallar çok sıkıcısınız. Daha yeni evlendiler. Ben de evliliklerine biraz lezzet katacağım.
Buraya yemek pişirmeye gelmedin. Hedefimiz daha büyük. Çok daha.
Biliyorum. Korkma, hedefimizden sapmayacağız Şukla. Artık gitsek mi? Hadi parti başlıyor.
Kahretsin. Şeytanı an, şeytan yanında bitsin.
Ona öyle bakma, yoksa başımıza iş açar.
Teyze, baba.
Buyurun efendim.
Hayır, teşekkür ederim.
Alsana. Sen artık Singaniyaların gelini değil misin yoksa?
Bani.
Mira abla.
Hediye ettiğiniz sarıyı giydim. Yakışmış mı?
Nasılsın?
Daha iyiyim. Baba?
Babam seni çok özlüyor Bani.
İnan ben de seni çok özledim baba.
Bu arada damat, Bani buraya alışabildi mi acaba?
Elbette, alıştı.
Yani ondan hiçbir şikayetin yok değil mi?
Şikayetim yok anne.
Ev işlerini yapıyor mu peki?
Hayır, hiçbir şey yapmıyor. Evet. Her şeyi evdekilere yaptırıyor. Erkekleri parmağında oynatıyor.
Şey... E, e...
Bu arkadaşım Mayuri.
Ha, merhaba.
Merhaba.
Aa, garson. Bir şeyler alsanıza.
Teşekkür ederim.
Nasıl görünüyorum?
Çekici. Her zamanki gibi.
Yoksa karından daha mı çekici?
Ne zamandır seni arıyordum. Buraya gel. Bak şuna. İyice bak. Bu niye durdu?
Çünkü yılan Veer'in yanında duruyor. Ama bunu Balvant'a söyleyemem.
Şukla söyle. Bu nasıl durmuş olabilir?
Bilmiyorum efendim. Belki de hasar almıştır. Sonra kontrol edeceğim. Önce şunu saklayayım efendim. Çünkü eğer Veer bunu görür de her şeyi hatırlarsa sorun olur. Ortalık fena karışır. Efendim siz merak etmeyin. Ben halledeceğim. Siz rahat olun. Partinin keyfini çıkarın.
Daha ne kadar içeceksiniz gençler? Bu partiyi yengeniz ve abiniz için vermedim. Sizin için de verdim. Keyfinize baksanıza biraz.
Bakıyoruz işte. Bedavaya içiyoruz.
Hadi ama Ponki. Bu yüzden hala sevgilin yok. Dediğimi anlıyor musun?
Etrafına bak biraz. Bir sürü güzel kız var. Git tanış, biraz dans et, biraz hareket et. Asla bilemezsin, belki şansın yaver gider. Bence senin şansın abinden daha yaver gidecek. Yani ona bir baksana. Tüm dünyayı gezdi. Ama ola ola kime aşık oldu?
Bugün şansımı deneyeceğim.
Bana bir sır ver. Veer neden Bunny'yi seçti?
Neyse ne. Ama Bani sayesinde böyle partilere katılma şansı bulduk işte. Böyle güzel iki kızım var benim. Bir de onların da eşlerini bulduğumuz zaman... Senin oğlun var mı? Yani bekar mı? Evlenmek istiyor mu?
Sonra görüşürüz izninizle.
E, numaramı alsaydın haberleşebilirdik oysa.
Ritu, ne yapıyorsun? İnsanlar hayaletlerden bile senden korktukları kadar korkmuyorlar.
Sen gülersin tabii Bani. Peki sen neden gülüyorsun? Sana kafanı kullan dedim. Eğer beni dinleseydin, şimdi onunla o değil, sen evlenmiş olurdun.
Yüce Tanrım. Demek Mira sensin. Veer başta seninle evlenecekti. Sonra onunla evlendi. Veer nasıl seçim yapıyor anlamadım gerçekten. Sanırım New York'a hiç gitmemeliydim.
Ya da hiç dönmemeliydin değil mi? Neyse boş ver. Mira ablam herkesin arkadaşlığından hoşlanmaz.
Bani?
Bu arada kız haksız da sayılmazdı. Bani evlenmek için iyi bir seçim değil. Benim Mehek de Hekim çok daha iyi. Ama...
Biraz sessiz ol. Çok konuşuyorsun.
Ne yapıyorsun? Bırak kolumu.
Haddini bil, düzgün davran. O benim ablam. Uğraştırma beni.
Mira, daha iyi misin kızım?
Evet, her şey yolunda. Damadımız bir harika. Ne kadar iyi bir fikirdi. Bir zımbayla elbiseyi anında onardı. Eline sağlık oğlum. Bu sende kalsın. Belki yine lazım olur.
Önemli değil anne. Ben her şeyi halledeceğim. Böyle iyi. Gelin partinin tadını çıkarın.
Beni aradın. Ne oldu?
O nerede? Veer'ın karısı.
Bu yüzden bu kararı verdim.
Sorun yok Bani. Sonuçta herkes senin kadar cesur olamaz.
Ondan nefret ediyorum. Hepsinden nefret ediyorum. Tek düşündüğüm onları ne zaman, nasıl öldüreceğim. Ama şansları yaver gidiyor. O kızın varlığı işimi zorlaştırıyor.
Kız mı? Hangi kız?
Kim olduğunu bilmiyorum. Ama ona ne zaman baksam tuhaf hissediyorum. Açıklayamıyorum Jay. Ama tıpkı Viramşa Singanya ile ilk karşılaştığım zamanki gibi. Aynı rahatsız, huzursuz hisler. Hatırlıyor musun? Ama bu kızla tanışınca o günkünden çok daha huzursuz hissettim.
Peki planımız ne?
Şimdilik bu evde kalıp fırsatını bulunca o kartallara saldıracağım. Ama önce...
Önce onlar saldırmalı, biliyorum.
Tanrı böyle istiyor.
Bani, ben yanındayım. Bana kimin saldırdığını ve neden öldürmediklerini birlikte bulacağız, tamam mı?
Jay, kartallardan başkası olamaz.
Bani, kartallar olamaz. Eğer onlar saldırsaydı beni öldürürlerdi. O evde kim var bilmiyorum. Beni esir aldılar ama öldürmediler. Bir olamaz. Eğer o olsaydı beni öldürürdü.
Haklısın. Bu sırrı derhal çözmeliyiz.
O çocuğun patronunu öğrenmeye çalışacağım, tamam mı?
Öğren. Bize bu acıları kim yaşatmış öğrenelim.
Bani, lütfen ağlama. Ben buradayım.
Çok öfkeliyim Jay. Kim bizimle oyun oynuyor anlayamıyorum. Biri bunları neden yapar? Söylüyorum bak sana, çok öfkeliyim.
Öyleyse bu öfkeyi doğru kullan. Vir'i kışkırt. Sana saldırsın. Böylece intikamını alırsın.
Sen dikkat et kendine, olur mu? Haberleşelim.
Bani, lütfen beni affet. Her şey bir anda yerle bir oldu. Belki de bu çağda tarihin değiştirilmesi gerekiyordu.
Jay lütfen. Sen de beni affet.
Neden birbirimizden özür diliyoruz? Biz bir hata yapmadık. Bu onların hatasıydı. O kartallar bir yanlış yaptı. Bedelini hayatlarıyla ödeyecekler. C, artık gitmelisin. Dikkatli ol. Tanrı'ya şükür. Jay tam giderken gördü ama suratını görmedi.
Wow, daha evleneli birkaç gün oldu. Şimdiden aldatmaya başladın demek. Bir adamla gizli gizli konuşuyorsun. Doğruyu söyle, Sunny'yi bile çekici buldun değil mi?
Seninle muhatap olmayacağım.
Ben de konuşmak istemiyorum ama sorumu cevapla. Kardeşinle ilgili gerçeği söylediğim için çok alındın. Peki en iyi arkadaşımı aldatınca ben sinirlenemez miyim? Cevap ver. Kim o adam? Söyle bana.
Aman Tanrım, o bir tavus kuşu, yılanların düşmanı. Beni zayıf düşürür ve saniyeler içinde öldürür.
Ne oldu? Bahane uydurmaya kalkma. Doğruyu söyle. O adam kimdi? Ah!
Biliyorum, gerçek şeklimi görebiliyorsun. Kim olduğumu bildiğinden de eminim. Gözlerinden okunuyor.
Sen ne diyorsun? Hiçbir şey anlamıyorum.
Bana masum numarası yapma Mayuri. Sen tavus kuşusun.
Sen bana saldırdın mı?
Ah! Buraya neden geldin? Amacın nedir söyleyeceksin. Hadi konuş.
Mayuri miydi o?
Geliyorlar. Gerçek formumu asla görmemeliler. Benim değil. Ama senin sırrını herkes öğrenecek tavus kuşu.
Mayuri!
Gerçek şeklimi görmemeliler.
Hey! Ne oluyor size?
Onları durdurun.
Siz delirdiniz mi? Onları kim durduracak? Ponki çıkar telefonu, çek onları, çabuk ol, çek bakalım hadi hadi hadi.
Tamam, onlar birbirini tepelerken ben her şeyi çekeceğim.
Hadi, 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 hadi.
Hey, yeter. Bu kadarı yeter. İyi misin?
Bani.
Sen de mi atlayacaksın yani? Dur şuradan izle işte. Hadi izle.
Evet çocuklar, parti bitti.
Bu evde neler oluyor? Bu bizim Bani mi?
Artık bizim değil. Başımızı ağrıtamaz yani. Kocası ilgilenir, bizlik bir şey yok. E, beyefendi, hoşça kalın. Biz artık gidiyoruz.
Mayuri bebeğim, izin ver bana. Ben de seni kollarıma alayım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.